Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Bu şükürler olsun bugüne kavuşturan Rabbime şükürler olsun. Biliyorsunuz arkadaşlar, yaklaşık on on beş gün, gün kadar yoktum. Videolar paylaşamadım. Biraz rahatsızdım. Dinlenmeye ihtiyacım vardı. Ee, yani uzun on on beş günlük bir süreden sonra yine karşınızdayım. Yine böyle menekşe rafımın yanındayım. Sizlere menekşe rafımı göstereceğim. Ee, canım takipçilerim, biliyorsunuz ki rafım biri buradaydı, biri diğer taraftaydı. Şimdi e, ikisini de yan yana geçirdik. Birinde led vardı. Diğerine de led yaptık. Led ışıklandırma yaptık. Menekşelerimiz rahatlıkla içinde e, büyüyüp gelişebilecekler inşallah. E, o, bu ledin yanında e, fitilli sulamaya da geçtik. Yaklaşık bu da yirmi beş gündür e, fitilli sulama uyguluyorum menekşelerime. Oldukça memnunlar canım takipçilerim. Bakar mısınız? Böyle e, süt kapları aldım. Plastik kapları aldık. Bunlara e, şeffaf plastik kaplara e, sularını doldurduk ve fitilli sulamaya geçtik. Oldukça da memnunlar menekşelerim. E, şükürler olsun Rabbime. E, tabii büyük menekşelerim çok çabuk uyum sağladılar. E, sağlayabildiler. Şöyle göstereyim, bakar mısınız güzelliğe? Çok e, kolay uyum, uyum sağladılar fitilli sulamaya. Fakat e, yavru menekşelerimde hemen hemen yarısını kaybettik fitilli sulamadan. E, bunlar e, çok güzel uyum sağladılar canım takipçilerim. Tamamı e, şimdi fitilli sulamadalar. Oldukça da memnunlar. Bunları sizlere göstermek istedim. Bir başka videoda da e, nasıl bu tür sulamaya geçtik onları tekrardan anlatırız. Şimdi ben sadece bugün böyle rafımı göstereyim dedim sizlere. E, canım takipçilerim, burada iki sıra iki katında normal menekşelerim var. Tabi normal menekşe derken bunlar özel türlerim var. Bu normal menekşem. Arkalarda açmamış yerlerim var. E, aralarında bazılarında özelleri de var. Açıp geçmiş olanlardan. Bazıları da yeni açacak. Bazıları da yetişkinler. Bu da özel tür rokoko pembenin yavrusu ama artık açma konumuna yaklaştı.
Burada bordomuz var. O da yeni yeni çiçeklenmeye başladı. İnşallah hepsi çok güzel olacaklar. Bu normal tür canım takipçilerim. Ee, ama bu da çok açıyor. Güzel, sağlıklı açıyor. Bunun bir eşi daha var. O da yeni yeni tomurmaya başladı. Bu da tomurcuktu akşam. Bugün açmaya başlamış. İnşallah çok çok güzel açacaklar. Yaklaşık bir aydır dinlenmedeydi canım takipçilerim bunun. Bu hatta bunun bir tanesini Çanakkale'ye yolladık. Ee, bu da burada. Sonra e, bir tane daha aldım. Onu da üst kat Mustafa oğluma hediye götüreceğim kısmet olursa bunun eşine. Ama o şu anda açmış durumda değil. Açtığı zaman üst kat komşuma hediye götüreceğim onu. Ee, bakar mısınız güzelliğe? Bunlar özel türler canlarım. Muhteşemler. Şuna bakın. Tabii bu artık geçiyor, geçme aşamasında. Tabii ki o geçiyor ama bakın burada hep e, tomurcuklar, yeni yeni tomurcuklar oluşuyor. Kimisi açıyor, kimisi geçiyor. Menekşe böyle bir şey. Sürekli üzerinde uzun süre kalmıyor ama tabii ki iki ay, iki buçuk ay kadar sürekli çiçekli durduğu zaman bizim için çok e, güzel bir şey. E, sonra bir ay kadar dinlenmeye geçiyor. Ondan sonra tekrar açtırıyoruz. E, burada da menekşem. Bunun eşine yolladık Emineciğime. E, yılbaşı çekilişi çıkmıştı. E, bir eş de bana kaldı. İnşallah bundan da üretim yaparsak e, güzel olur. Bu tek saksı. Bunlardan hep üretim için kullandık. Bunu bu kışın aldık ve bundan üretmeye geçtik. Tabii ki bu bir sene sonra açacak canım takipçilerim. En erken en erken dokuz ayda açıyor. Bazen bir yılı buluyor. Bir yılı bile geçtiği oluyor. Ki bunları çiçek yetiştiriciler çok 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 iyi bilir. Ee, evlerde yetiştirenler ay işte beş altı ayda menekşem açtı diyebilirler ama en erken açan menekşe en erken dokuz ay süreç gerekir. Onun dışında e, çok fazla açmazlar. Canım takipçilerim burada da var. Bu burası üst rafım. Bu da böyle bir alt rafı. Burada da bordon var. Beyaz menekşeyi çok seviyorum. Ee, çok asil duruyor. Ee, yani açacak çok var ama çok da açtı. Yaklaşık iki aydan fazladır. iki veya üç aydır açık durumdalar. Ee, burada da var bir tane beyazım. Bu daha iri açıyordu fakat bunu düşürdük. Düşürdükten sonra biraz böyle hırpalandı. Yaklaşık belki bir buçuk iki aydır açmıyor, küstü bize. Ama tabii ki açtıracağız. Allah nasip kısmet ederse. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kocaman e, Şeyine bakın. Görüyor musunuz ne kadar iri? Yani dört parmağımı koydum. Muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey canım takipçilerim. Bu da mor rokokamız. Şöyle yapalım. Bundan e, bolca yapraklar kopardık. Pembe ve e, mor rokokadan e, perlite üretim için ekmiştik. Canım takipçilerim, burada altta da böyle ayakkabı kutularına ektiklerimiz var. Bakar mısınız? Bunlar aslında ay- ayakkabı kutuları ama biz e, sera olarak kullanıyoruz. Bakın böyle hepsi yavaş yavaş yavrular vermeye başladılar. Oldukça da güzel durumdalar. E, yaklaşık herhalde bir iki ay daha, e, bir ay daha falan, e, bir veya iki ay bunda duracaklar. Burada da canım takipçilerim bu kutulardan çıkan, alttaki seralardan artık çıkıp seralardan kurtulan e, menekşelerimiz var. Yavru menekşelerimiz var. Bakar mısınız ne kadar, kaç tane menekşe yavrusu var içinde. Ama şu an bunlar oldukça sağlıklılar. Bunlar gibi yalnız iki üç katı kadar da fitilli sulamadan yavru menekşe kaybettik. Bunlar şu anda uyum sağlayabilenler. Geçen hafta hatta e, böyle bu büyüklükte bir tane menekşemizi fitilli sulamadan kaybettik canım takipçilerim. İnşallah bunlar uyum sağladılar. Ee, burada da e, oldukça çok altı yedi kök, altı yedi saksı menekşemiz var. Bunları direkt toprağa ektik arkadaşlar. Bunlardan e, diğer camımızda bir cam herhalde on beş tane falan, on dört on beş saksı daha var. Burada da canım takipçilerim böyle seralarda olan menekşeler var. Bunu kapağını açtım, rahatlıkla görebilirsin, görebilirsiniz diye bakar mısınız? Bunları keserek ürettiğimiz menekşe yaprakları küçük küçük parçalara bölmüştük bazılarını ama maşallah bakın hepsi yavru verdiler. Bakın zaman içinde daha da çok yavrular çıkaracaklardır. Burada da serada olan menekşelerimiz ve menekşe yapraklarımız var. Canım takipçilerim, böyle bugün göstereceklerim sizlere bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.